Merhaba arkadaşlar. Bugün Ebru atölyesindeyim ve Ebru yapacağım. Hocam bugün ne yapacağız Ebru'dan?
5 çeşit ebrumuz var. Çiçek ebrumuz. Onlardan yapacağız. Desteğimizi alalım.
Arkadaşlar bu destek benim hani normalde ele vurarak fırçadan boya dökülüyor ya. Ben öyle yapamadığım için destek lazım bana.
Destek ihtiyacımız oluyor. Evet. Başla.
Arkadaşlar şimdi aynen Ebru'nun zemin boyasını atıyoruz.
Zemini ebru yapıyoruz.
Arkadaşlar yaparken hiçbir şeye benzemiyor ama yaptıktan sonra kağıda çıkınca ayrı bir şey olarak çıkıyor.
Bir ikinci boyamız.
Arkadaşlar zemin boyası fazla koyu falan olmuyor. Fazla gözükmemesi için arkadaşlar.
Biraz hızlı vurabilirsin. Bir de aşağıya baksın fırça eğik olduğunda.
Tamam hocam. Alıyor mu hocam?
Oluyor. Yeterli. Biraz da bu taraflara gelmeye çalış.
Tamam.
Tamam, alayım. Şimdi bir gel git yapalım mı?
Evet.
Hadi bakalım. Biraz.
Arkadaşlar gel git için çubuk
Gel git de biraz boyaları dağıtmak amaçlı.
tarzı bir şey var. Nasıl?
Elimizdeki de biz.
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 Nasıl?
Şöyle bir göstereyim sana.
Tamam.
Böyle yakın yakın yapıyoruz. Tamam mı? Biraz dağıtıyoruz.
Arkadaşlar şimdi boyayı biraz daha şekillendiriyoruz. Değişik şekil oluyor.
Tamam. Şimdi öncelikle yaprak yapacağız çiçek ebrumuz için.
Tamam.
Şimdi aynısını sen yapıyorsun.
İçine mi?
Tam ortasına, evet.
Biraz daha yaklaştırır mısınız?
Biraz büyüteceğiz biz. Hadi bakayım.
Biraz daha yaklaş.
Beraber tutalım.
Tamam. Arkadaşlar içine bastırdıkça yaprağımız biraz daha büyüyor.
Evet.
İstediğimiz kadar büyüttükten sonra diğer yaprağa geçiyoruz.
Sonra biraz üstüne.
Şimdi bir üst yüzümüzü alalım. Elimizden peçeteyi de düşürmeyeceğiz. Tekrardan tutalım beraber.
Tamam.
Şimdi tam ortasından başlıyoruz. Tam ortasından başlıyoruz. Düz bir şekilde çıkıyoruz. Siliyoruz. Elimizi titretmemeye çalışıyoruz.
Arkadaşlar yanlış yaptığımızda hocam neydi bunun adı?
Bir.
Bizi daldırıp silip daldırıp silip yanlış yaptığımız yeri de siliyor.
Tekrar düzeltme şansımız oluyor.
Aynen.
Evet. Tekrardan bu 5 tane sap çıkartacağım. O yüzden son sapları
Arkadaşlar el gibi durdu bu. Şimdi yaprağı bağlıyoruz.
çok olmadı çünkü elimizi titriyor.
Aynen. Çok
O da
çok olmadı.
çok önemli değil. Birazcık düzeltme yapabiliriz.
Aa, çok değişik bir yaprak çeşidi.
Evet. Değişik bir yaprağımız oldu. Şimdi yerlerini sen belirtebilirsin. Mesela laleyi nereye yapalım?
Bence lale en ortada olsun.
Ortada mı olsun? Tam. Ben de öyle düşünmüştüm. Bunu alıyorsun. Tam sapın ucuna beraber batıralım yine.
Arkadaşlar laleyi yapmak için kırmızı boyayı batırıyoruz suyun içine.
Bu kadar kafi. Tamam. Şimdi menekşemiz için. Onu da biraz burada değil de diğer taraftaki sapa yapalım.
Mor.
Olur değil mi?
Olur. Arkadaşlar menekşenin çok değişik, menekşe yapmak için çok değişik bir tane renk kullanılıyor.
Evet, menekşeye birkaç renk katıyoruz çünkü.
Son olarak koyu ortasındaki tortusu var ya, orayı yapmış oluyoruz.
Arkadaşlar menekşe için 3 tane renk kullanılıyor.
Şimdi papatya yapalım bir de. Papatya da burada olsun. Sarı papatya yapıyoruz. Beyazımızı alacağız. Ortasına yapacağız onu da. Önce çiçeklerin zemini gene hazırlıyoruz.
Evet.
Daha sonra şekillendirmemizi yapacağız.
Biraz gri gibi oldu.
Son olarak mesela turuncu katabiliriz. Turuncu güzel olur.
Aa, bu çiçek.
Bu kendiliğinden şekilli olan vardı ya bizim o.
Aynen. Evet.
Tut bakalım.
Ay.
Eğer çok büyük olursa küçülteceğiz. Onu da bilginiz olsun arkadaşlar. Bir bakalım öncelikle. Normal oldu.
Aynen.
Yeterli bu.
Çok güzel oldu ama çiçeğimiz.
Bir de normal çiçeğimiz vardı. Onu yapalım. O da ne renk olsun? Mor olsun.
Mor da çok güzel bir renk arkadaşlar. Renk biraz atmış gibi duruyor.
Biraz daha.
En büyüğü lale oldu arkadaşlar.
Evet, ortada olduğu için bunu biraz gözle yapalım dedik. Şimdi şekillendirme zamanı. Boyalarımızı yerleştiriyoruz ki bize sıkıntı olmasın. Biraz gene beraber çalışacağız. Tamam mı? Öncelikle lalemizi yapalım. Ne yapıyoruz?
Tamam.
Yukarıdan söyle bakalım.
Yukarıdan ortaya doğru indiriyoruz arkadaşlar.
Evet.
Sonra köşelerden dışa doğru hafif eğimli bir şekilde kıvrım yapıyoruz.
Kıvrım yapıyoruz.
Bu şekilde lale oluyor.
Biraz estetik katıyoruz. Şimdi papatyamızı yapıyoruz. Söyle bakalım.
Papatya. Şimdi
Papatyamızı biraz daha ince bizle yapalım, olur mu? Daha çok ayrıntısı olsun diye.
arkadaşlar yani ne yapacağımıza göre incelikleri var. Şimdi biz en incesi.
Tut ince olsun. Şöyle dik tut bakalım.
Arkadaşlar sapından başlayıp ortaya, dıştan başlayıp ortaya, yanlardan da başlayıp ortaya götürüyoruz. Sonra dışlardan da ortaya.
Gitgide yaprakları küçülüyor arkadaşlar. Ve sonunda papatya oluyor. Ortaya da siyah daldırıyoruz. Biraz büyük oldu.
Çok büyük olunca ne yapıyorduk?
Neydi?
Tekrardan alıp küçültüyoruz.
Arkadaşlar küçültmek için, yani minik yerleri küçültmek için öğretmenim minik şey kullanıyor.
Şimdi menekşemizi yapalım.
Büyük.
Yine ne yapıyorduk? Söyle bakalım.
Evet, saptan içeri, dışarıdan içeri, yanlardan içeri. Ama hafif kıvrımlı bir şekilde arkadaşlar.
Birazcık daha temizleyelim.
Arkadaşlar, menekşe çok değişik şekilde oluyor.
Normal bir çiçek olacak.
Ortadan, arkadan, yandan, yandan.
Hatta kenarlarına şöyle bir
Aynen.
figür atalım.
Çok güzel oldu.
Güzel oldu. Diğer küçük çiçeğimizin ortasına da ne yapalım? Mesela sarı çok tatlı durabilir. Şöyle yeterli.
Evet.
Şimdi bunu ne yapıyoruz?
Çok güzel durdu. Arkadaşlar şimdi kağıdımızı getiriyoruz.
Kağıdımızın inceliklerini de söyle bakalım. Nasıl yerleştiriyoruz?
Arkadaşlar şimdi çapraz tutuyoruz.
Çapraz tutuyoruz.
Kağıdı böyle yerleştiriyoruz. Tepsinin içine arkadaşlar.
Yavaş yavaş yerleştiriyoruz.
Biraz üstünü seviyor gibi yapıyoruz.
Ebru'nun sevgiye ihtiyacı var değil mi?
Evet. Hem de arkadaşlar sudaki boya kağıda yapışsın diye böyle hafif bastırmadan üstüne dokunuyoruz. Şimdi kağıdın ucunu kaldırıp çekiyoruz arkadaşlar.
Tut bakalım. Beraber çekeceğiz, tamam mı?
Tamam.
Tutalım.
Hafif ıslandı.
Ya da beraber ben çekeyim şimdilik. Şöyle alalım.
Ay çok güzel oldu. Arkadaşlar çok güzel bir tane ebru yaptım. Bir tane yaprak yaptım. Her sapından başka bir tane çiçek çıktı. Çok güzel oldu arkadaşlar. Ebru çok güzel bir sanat arkadaşlar. Hepinize çok çok tavsiye ediyorum. Hem çok eğlenceli hem de daha çok yaratıcı oluyorsunuz.
Arkadaşlar, bu videomun sonuna geldim. Videomu beğenmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. Ayrıca çektiğim videoları hemen görmek istiyorsanız bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.